Benim bu kadar hızlı kilo verdiğimi, bu kadar hani aç kalmadan sürekli yiyerek kilo verdiğimi görünce etrafımdaki insanlar da motive oldu. Benimle beraber başlayan birçok arkadaşım oldu. Alışveriş yapmak için aslında çok kısıtlı zamanımız oluyor hafta içinde. İşten çıktıktan sonra bazen alışverişe gidemiyorsunuz. Gittiğiniz zaman, gittiğiniz markette her zaman her şeyi bulamayabiliyorsunuz. Bu durumlarda evde olan şeylerle yerini doldurmanız gerekiyor. Diğer diyetlerde tedarik edebilme konusunda problem yaşadığınızda ve buna hızlı cevap alamadığınız zaman, hani neyle değiştirebilirim sorusuna hızlı cevap alamadığınız zaman çok ciddi bir motivasyon kaybı oluyor aslında. Ben bunu yiyemedim, yerine başka bir şey de koyamıyorum, şimdi ne yapacağım konusunu aslında yaşamıyorum şu an. Hem motivasyon yükseltiyor, hem beni strese sokmuyor. O yüzden çok mutluyum aslında bunun için.